Öznur talibin geliyor. Kim mi? Kayseri'den geliyor. Mustafa Albayrak bir alkışlayalım efendim. Arap kızı atalım mı var ya? Atacağım lan dur tamam 35 yıldır ilk defa karı görüyor hayvan ya.
Lan ilk defa karı bulmuşum. İlk defa bu kadar Kusura bakmayın bir anda heyecanlandım Esra Hanım özür dilerim.
Özür dilerim.
<laughs> hoş bulduk hoş bulduk efendim. Şuraya mı <laughs> oturayım efendim.
35 yıldır kar hasretiyle yanıyorum Esra Hanım. Bana karı bulun.
35 yıldır bekarım Esra Hanım. Ee, ilk aşkımı sizde bulacağımı düşündüm. Ee, o yüzden Öznur Hanım'a talip oldum. Ee, inşallah eğer beni kabul ederseniz Öznur Hanım Kayseri'deki fındık ağacım size feda olsun lan.
Ayol Kayseri'de fındık tarlasına geçsin. Seni dolandırmışlar sen nasıl Kayseri'lisin ya?
Değerlenecek dediler öyle aldım yani. Biz Kayseriler fırsat gördü mü dayanamayız hemen alırız. İnşallah değerleneceğini söylediler. Dolandırılma şansım e, ihtimalim Esra Hanım, e, Abdurrahman Bey 35 yıldır bekar olduğunu söylüyor.
E, Esra Hanım.
Rica etsem boş zamanlarında ne yapar kendisi anlatabilir mi? Vallahi boş zamanlarımda bol bol hamama giderim. Kardeş selamun aleyküm.
Aleykümselam beyefendi hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk da. Mutlu son var mı?
Olmaz olur mu abim gözünü seveyim ya. Gacılar da Rus bak vallahi diyorum melez falan değil ha. Sen yukarı çık abi ben bir tane ayarlayayım.
Bol bol egzersiz spor yaparım. Kol kası geliştiriyorum.
Saat kaç?
Ha şimdi fit olmak çok önemli bir konu. Hmm, demek öyle. Gerçekten yalnızlık çok zormuş. Ya Allah çektirmesin. Ya kendim biliyorum. Ya Allah bir daha çektirmesin ya. O tek diyeceğim bu. Ya ya bir de gelin yalnızlığı bana sorun ya. Bak Allah cümlemize çektirmesin. İnanır mısınız? Günde 8 defa çektim bildim. Yani ya, ya zaten evlendiğimizde de bu çekme yalnızlığı çekme probleminin ortadan kalkacağını düşünüyorum.